İyi akşamlar dostlar. 30 Mayıs 2024 19.18'de kamu aydınlatma platformuna Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den sermaye artırım işlemine ilişkin arkadaşlar bir bilgi geldi. Bu da arkadaşlar tabii ki seans kapandıktan sonra gelen bir bilgi. Peki ne diyor hemen bakalım arkadaşlar. Bedelsiz sermaye arttırımı kararı küçük yatırımcının en çok sevdiği durumlardan arkadaşlar. Genelde sermaye arttırımı olan hisseler, bedelsiz sermaye arttırımı olan hisselerde bir artış oluyor ama tabii bunun istisnası da var. Dün mesela Kervan Gıda arkadaşlar %800 açıklamasından sonra bugün en son baktığımda yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar %8 gibi aşağı doğru gitmişti. Hatta %9.06'da değer kaybetmişti. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama arkadaşlar yani bedelsiz sermaye arttırımı genelde yukarı doğru psikolojik olarak gitme imkanına sahip. Peki ne yapacak? 1 milyar 640 milyon sermayesini arkadaşlar 5 milyar TL'ye çıkaracak gözüküyor. Burada da %204.87 yani %205 bir bedelsiz sermaye arttırımına karşılık geliyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Yarın ola hayırlı bakalım yarın nasıl bir tepki verecek eğer daha önce tabii ki ne diyelim satın alınmamışsa bu beklenti. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nokta daha yorum yaparsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.